Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Irmak.
Ben Aleyna.
Bugün sizinle arkadaşlar baştan anlaşıldığı gibi annelerin gözünden hayat çekiyoruz. İlk olarak annelerin gözünden ve gerçekte yemek konusu. Gerçekte. Hadi anne artık ver.
Tamam kızım.
Hadi. Oha! Affedersin anne, bu ne?
Yemek kızım.
Anne bu kadar fazla mı konur?
Kızım sen aç değilim demedin mi?
Ya açım da bu kadar mı yiyeceğim ya? Oha ya. Annenin gözünden. Of anne hadi versin artık yemeği. Çok acıktım.
Tamam kızım, bekle.
Oha anne bu ne?
Yemek kızım.
Anne ama bu çok fazla.
Kızım ne fazlası, okuldan yeni geldin. Aç olmalısın.
Açım da yani bu kadar da değil anne. Çok abartmışsın. Evet şimdi oda dağınıklığı ya da topluluğu. Şu an bayağı karanlığız biliyorum. Şöyle yapayım hatta.
Evet.
İşte oda topluluğu ve şey gerçekte.
Işık.
<gasps> Bu odanın hali ne böyle? Çabuk kalkın. İkiniz de kalkın. Çabuk bu odayı topluyoruz.
Anne o da toplu ki.
Ya neresi toplu? Bu ne böyle ya? Her yeri dağınık bak. Yastıkların şekli kaymış. Bu ne böyle ya?
Anne. Of anne be.
Allah'ım bu odanın hali ne ya?
Of.
Ve şimdi annenin gözünden. Bu odanın hali ne böyle?
Ne var odada?
Ya bu ne böyle? Her yer her yerde. Bu ne ya? Yastıklar falan hepsi birbirine girmiş bak ya. Şekli edası kaymış odanın ya.
Hayır.
Çabuk kalkın ikiniz de, bırakın telefonları. Ver telefonu. Ver.
Anne ya.
Bu odayı dağıtırken tabii kolay.
Of.
Ver sen de iPad'i.
Hayır.
Ver dedim. Bu odayı dağıtırken kolay tabii. Şimdi toplaması mı zor geliyor? Allah'ım ya.
Ya.
Ders çalışırken başlayalım. Gerçekte. Evet, bu da tamam.
Kızım sen hiç ders çalışmıyorsun bu sıralar.
Anne ders çalışıyorum, bakar mısın? Kaç sayfa yaptım? Bak gel göstereyim istersen bak. Sayalım mı hatta bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 sayfa yaptım.
Kızım 25 sayfalı olmaz. İnsanlar 30-35 sayfa yapıyor.
En azından telefonla oynamıyorum. Anne en azından telefonla oynamıyorum. Sonra telefonla oynayınca kızıyorsun.
Tamam kızım.
Of anne ya. Annenin gözünden. Şimdi bu gözleri olsun.
Sen hiç ders çalışmıyorsun bu aralar. Hem bu resim ne?
Ya anne ders çalıştım bak, hepsini yaptım.
Bana sayfa sayma. Ben senin resim yaptığını gördüm.
Ya anne ya of ya. Şimdiki konumuz saç düzeni. Gerçekte.
Kızım bu ne saç? Okula mı gidiyorsun şimdi sen?
Evet.
Kızım bu ne? Bak her yerinden saçlar çıkıyor. Bu ne biçim saç stili? Ya şey, nasıl bir saçtır bu ya?
Anneciğim sen modayı takip etmiyorsun galiba ya.
Kızım moda böyle kabarık saç mı?
Of.
Kızım bu ne saç böyle? Okula mı gidiyorsun?
Evet.
Bu saçla okula mı gideceksin şimdi sen?
Evet.
Kızım şunlar nasıl bir şey böyle her yerinden kahkül gibi sarkmış. Bu ne?
Ya anne. Hep aynı şeyler. Of ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hatalarımız olabilir. Yani bu yalnız abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.